Merhaba, bu videomda sizlerle beraber Antik Dünyanın 7 harikasını inceleyeceğiz. Antik Dünyanın 7 harikası tamamı insanoğlu tarafından inşa edilmiş olağanüstü antik yapı ve yapıtlardır. İlk olarak M.Ö. 5. yüzyılda tarihçi Herodot tarafından ortaya atılan bir kavramdır. M.Ö. 4. yüzyılda Sidonlu Antipatros tarafından ilk olarak Dünyanın 7 Harikası Üzerine adlı eserle oluşturulmuştur. Günümüzde geçerli kabul edilen 7 harika listesi M.Ö. 2. yüzyılda son şeklini almıştır. Haydi şimdi hep birlikte bu yapıları inceleyelim. İlk olarak Giza Piramidi'nden başlıyoruz. Giza Piramidi'nin M.Ö. 2584-2561 yılları arasında inşa edildiği biliniyor. Günümüzde bile birçok gizeme sahip Giza Piramidi Antik Mısırlılar tarafından yapılmıştır. Mısır Firavunu Kufu adına bir anıtsal mezar olarak inşa edildiği ve yapımının 20 yıl sürdüğü düşünülüyor. Yapılışından 4000 yıl sonrasına kadar en yüksek yapı rekorunu elde tutan piramidin nasıl yapıldığına dair birçok çeşitli varsayım bulunuyor. Giza Piramidi, antik dünyanın harikaları arasında günümüze kadar sağlam ulaşabilmiş tek yapıdır. Giza Piramidi'nden sonra yine Mısır'da bulunan bir başka dünya harikası İskenderiye Feneri ile devam ediyoruz. İskenderiye Feneri, Mısır'ın İskenderiye kenti kıyısındaki Faros adasında deniz kıyısına inşa edilmiştir. Helenistik dönemde Büyük İskender'in komutanlarından Soter tarafından M.Ö. 290 yılında yapımına başlanan fener, tüm zamanların en yüksek feneri olarak biliniyor. 166 metre yüksekliğe sahip fener, 1480 yılında Memlük Sultanı Kayıtbay tarafından fenerin olduğu yere yapılan bir kalede malzemeleri kullanılmak üzere tamamen yıkılmış. İskenderiye Feneri'nin bulunduğu yerde şu anda bu kale bulunuyor. İskenderiye Feneri'nden sonra bu sefer Mısır'dan Mezopotamya'ya, Mezopotamya'nın en önemli şehirlerinden biri olan Babil'e geçiyoruz. Burada antik dünyanın 7 harikasından Babil'in asma bahçeleri bulunuyordu. Milattan önce 7. yüzyılda Babil Kralı Nebukadnezar tarafından bu antik Babil şehrine yaptırıldığı biliniyor. Milattan sonra 1. yüzyılda ise yok edilmiş. Söylentiye göre Nebukadnezar bu yapıyı sıla hasreti çeken karısı Medes kralının kızı Semiramis için yaptırmış. Babil'in asma bahçeleriyle ilgili söylemem gereken şeylerden biri de bu yapıya dair günümüze kadar hiçbir iz bulunamamıştır.
Şimdi de Mezopotamya'dan Antik Yunanistan'a, Ege Denizi'ndeki Rodos adasına gidiyoruz. Bir zamanlar burada antik dünyanın 7 harikasından Rodos heykeli buradaymış. Rodos heykeli 32 metre yüksekliğinde demir ve taşla desteklenmiş bronzdan yapılmış bir heykeldir. Rodoslular tarafından güneş tanrısı Helios'a ithafen yapılmıştır. Yapılışından yok oluşuna kadar yalnızca 56 yıl geçmesine rağmen Rodos heykeli dünyanın 7 harikasından biri olmayı başarmıştır. Bunun en büyük sebebi devasa bir heykel olmasının yanı sıra Rodos adasındaki insanlar için beraberliğin simgesi olmasıydı. Rodos heykelinin yapılması tam 12 yıl sürmüş ve heykel M.Ö. 282 yılında bitirilmiştir. Liman girişinde bulunan heykel M.Ö. 226 yılında bir deprem sonucunda en zayıf noktası olan dizinden kırıldı. Neredeyse 900 yıl boyunca heykel harabe halinde kaldı. 654 yılında Araplar Rodos'u fethettiler. Heykelden kalanları Suriyeli bir Yahudi'ye sattılar. Rodos heykelinden sonra Yunanistan'dan ayrılmıyoruz. Yunanistan'da Antik Olimpia şehrinde bulunan Zeus heykeliyle devam ediyoruz. Milattan önce 450 yıllarında düzenlenen olimpiyatlar için yapılan bu heykel 12 metre yüksekliğindeydi. Heykel Olimpiya'daki Zeus tapınağının içinde bulunuyordu. Heykelin derisinin fil dişinden, sakalı, saçları ve elbisesi altından olduğu betimlenir. Heykel daha sonra Roma İmparatorluğu döneminde imparatorluğun yeni başkentinin İstanbul'a taşınmasıyla şehri süslemesi amacıyla İstanbul'a taşınmış. Ancak 462 yılında gerçekleşen büyük bir yangın sonucu yok olmuştur. Şimdi de Antik Yunanistan'dan Anadolu'ya geçiyoruz. Antik dünyanın 7 harikasından ikisi Anadolu'da bulunur. Fakat ikisi de günümüze kadar gelememiştir. İlk olarak Antik Halikarnassos kentindeki, yani günümüz Bodrum'undaki Halikarnas Mozolesi'nden bahsedeceğim. Antik dönemde Karya ismiyle bilinen Muğla ili ve çevresi dönemin Pers İmparatorluğu'na bağlı valisi olan Mausolos tarafından yönetilmiş. Ancak Mausolos, imparator ile ilişkilerini iyi tutup bir kral gibi hareket etmiştir. Mozole sözcüğü bizzat Mausolos'un adından geliyor. Yapımı M.Ö. 350 yılında tamamlanmış olan Kral Mausolos'un anıt mezarı karısı ve kız kardeşi tarafından yaptırılmıştır. Bodrum'da bulunan yapı 1304 yılında bir deprem sonucunda hasar almış, 15. yüzyılda gerçekleşen sefer sırasında Haçlı orduları bölgeye gelmiş ve Bodrum Kalesi'ni inşa ederken mozolenin parçalarını kale yapımında kullanmış ve bu da yapının sonu olmuştur.
Halikarnas Mozolesi'nden sonra son olarak yine Anadolu'da bulunan bir başka antik dünya harikası olan Efes Artemis Tapınağı'ndan bahsedeceğim. Tapınağın temelleri M.Ö. 7. yüzyıla dayanmaktadır. Tanrıça Artemis'e ithaf edilmiş olan tapınak Efes'te M.Ö. 550 yıllarında tamamlanmıştır. Tapınak tamamen mermerden inşa edilmiştir. Dünyanın 7 harikasından biri sayılan tapınaktan geriye bugün sadece 1-2 mermer parçası kalmıştır. Tapınak Lidya Kralı Kroisos tarafından başlatılmış 120 senelik bir projenin eseridir. Efes Antik Kenti ve Artemis Tapınağı İzmir'in Selçuk ilçesinde bulunmaktadır. Antik dünyanın 7 harikası işte bu eserlerdi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz sağlıcakla kalın.